Çizime insan eklemek için gideceğimiz menü Component. Burada tip seçiciye baktığımızda şu anda eklenmiş bir eleman göremiyoruz. O halde Load menüsü ile Metric Library'den Entourage klasörü altından bay veya bayan olmak üzere insan ekleyebiliriz. Seçelim, Open ile onaylayalım. Çizime gelen insan figürü burada bir ikon şeklinde gelecektir. Planda burada bizim için önemli olan bu ikonun çizgi olan kısmı resmedildiğinde insanın ön yüzeyini tarif etmektedir. Bunu yine klavyeden boşluk tuşu ile her bir bastığımızda dönmesi, döndürmek mümkün. Yine yerleştirdikten sonra da her zaman için rotate edebiliriz. Yerleştirelim. Şu anda yerleşmiş durumda. Ee, gelen bu e, nesnenin e, render edildiğinde nasıl görüntüleneceğini ise e, bakmak mümkün. Yine tip seçicide farklı tipler seçebildiğimizi görüyoruz. Element Properties'e baktığımızda Edit New dediğimizde R P C Properties kısmından resmedilmiş halini de görebiliriz. Yine e, buradaki dosyalar her seferinde e, makinamızda eğer farklı R P C insan modellerimiz varsa onları da destekleyecektir. Artık render görüntümüze geçebiliriz.